يثبت الله الذين آمنوا بالحق ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. Allah iman edenleri sabit kadem kılıyor hem dünyada hem ahirette. Bu başarının, kazanmanın en büyük yolu sebattır. Sabit olmak yani bir yolda gittin mi o yolda ayrılmaman, o yolda sabit kadem kılarsan Allah seni ahirette de aynı şekilde sabit kadem kılar. Bu her işte olur bu. Dünya işlerinde de, ahiret işlerinde, ama ahiret işleri daha mühimdir. Bu insanlar şeytan yoldan çıkarmak için, sebatta durmamaları için onlara vesvese yapar, her türlü şey yapar. Bundan daha iyi size yol göstereyim. Bu şey yapar, şüphe yapar insanın içine. O şüpheye düşerse oradan zarar görür. Onun için bir yolda gittin mi o yolun icabını nedir, ne yapılacaksa onu yap. Az da olsa mühim değil. Bazıları söylüyor işte daha hiçbir şey ilerleyemedim, şey yapamadım. Sen vazifen, sen ilerledin, ilerlemedin diye bir Allah Azze ve Celle emrettiği vakit bir şey demedi. Sana emrettiği şeyler, ibadetler, ona taat etmek, emirlerini yerine getirmektir. Ondan ötesi sana ait değil. Ondan ötesi Allah Azze ve Celle. Sen de bilmesen de Allah indinde yazılıdır. Sen sabit kademsen Allah'a şükret, Allah'a hamd et. Yok daha fazla sen daha şey yap. Sen kaldıramayacağın şeylere de isteme. Kaldırabileceğin şeyleri yap. Yeter. Zorluk yoktur. Yessir ve la tuassir diyor. Onun için bu yol Yani her gün nasıl yiyip içip yatıyorsan öyle olması lazım insanlar için. Başka bugün acaba yedim mi daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu diye şey yok. Her gün insan manevi olarak da gıdasını alacak. Nasıl maddi gıda aldığı gibi onları yapan insan kazanır. Hem dünyada sabit kadem kalır, hem ahirette o daha mühim olan ahirette sebat olmak. Dünya işlerinde de bazı insanlar hangi iş yapayım derse işinde olur, başka daha iyi iş var derler. Bilmeden oraya gider, ondan sonra bakar ki eski işi daha iyi. Onun için rızkın varsa, rızkın tamamsa fazla tamah etmeye gerek yok. Yok daha Allah açarsa o vakit girersin. Allah nasip ederse girersin. Ama mühim olan ahiret için ibadetinde, yolunda sebat etmek, o çok büyük kazançtır. Sebat olmayan ahiret işlerinde, ibadetinde onlar zor. Dediğimiz gibi fazla yapamayacağınız şeylere talip olmayın. Siz yaptığınız kadar o makbuldur sabit olduktan sonra. Allah hepimize sebat versin, kuvvetli iman versin inşallah. Onun Allah tevfik. El Fatiha.